Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Birçok kullanıcı ve yeni takipçilerimiz İstanbul Çadır Modifiye'nin kim olduğunu, ne iş yaptığını merak ediyorlar. Bu sebepten dolayı değerli ustamızla, sihirli ellerle buna bir açıklama getirelim istedik. Aynı zamanda bizi tanımamızı istedik. Tanımamızı istedik. Evet, bu işe yıllardır emek veren Orhan Şen bu hususta birkaç bilgilendirme yapacak bize. Öncelikle merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu işe ne kadar süre önce başladınız? Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Bu işe 88'de başladım. Son 2,5 yıldır da çadır modifiye işi yapıyorum. Ve çadır modifiye dendiğinde çok fevkalade çok güzel işler çıkıyor piyasaya. Yazlık kışlık olarak yapıyoruz. İşimizde şunu anlatayım size ben. Yaptığımız işe özen gösteriyoruz çünkü özen göstermezsek çadıra zarar veriyoruz. Çadıra zarar vermemek için de yaptığımız her işe özen gösteriyoruz. Bunların ilk sebebi sürekli iğnemizi değiştiriyoruz ki çadır zarar görmesin. Bununla beraber yani her işimizi titizlikle yapmaya çalışıyoruz. Tabii çadır işi biraz zor olduğu için makinemizde gözüktüğü gibi biraz zorlanıyoruz ama işin şeyinden geliyoruz, yani üstesinden geliyoruz bir nevi.
Peki Orhan Bey, çadır modifiye nedir ve çadır modifiye birçok çadıra değer katar mı? Ne yönde değerlendiriyorsunuz bir makinacı olarak?
Bence %100 değer katar. Çadıra zarar veremediğin sürece değer katar.
Yazın yapmış olduğumuz uygulamaların ne gibi faydası olur? Siz de dikiş kısmında zaten bunu fazlasıyla ön planda tutup bununla alakalı istişare sizinle buna destek oluyorsunuz.
Açtığımız pencereler, koyduğumuz sineklerle alakalı yazın büyük bir ihtimalle çok çadırın içi ferah olacak, serin olacak. Çünkü havalandırma olayı hem ön hem arka hem yanlardan da şey veriyoruz biz buna. Bazen müşterinin istediği şeye göre. Sineklik ne kadar çok olursa içinin havalandırması çok kadar rahat olacak. Çok serin olacak. Büyük bir ihtimalle öyle düşünüyorum ben. Çünkü biz kendimiz bunu bizzat yaşıyoruz.
Ben de bu arada çadırcı, kampçı olmaya başladım. Ve bunu görüyorum yani kamplarda. Yani iyi ferah oluyor çadırın içi yani serin oluyor. Kışın da şeffaf koyuyoruz etraf camlarına. İçeri sobayı yaktığımızda sobanın sıcaklığı dışarı çıkmıyor. Sabaha kadar bize yetiyor bir nevi. Yani normal bir ev odası gibi oluyor. Yani bununla böyle alakalı yani bunlarla.
Yani kış için yapmış olduğumuz uygulamalar piyasadaki birçok ekonomik fiyatlı olan çadıra değer kattığını düşünüyorsunuz.
Tabii canım. Mutlaka.
Bu işte de İstanbul Çadır Modifiye olarak öncü olduğumuz için her gün üzerine koyarak ustamızla ve diğer takım arkadaşlarımızla bu hususu değerlendirerek yeni birçok çadıra birçok ekleme ve konforu arttıracak birçok işleme siz değerli müşterilerimize sunuyoruz. Orhan Şen'e teşekkür ederiz değerli yorumu için. Yani bu çadırların başlıca dikiş kısmındaki mucidi Orhan Şen'dir. Bu usta da bize uzun yıllarca çadır modifiye dikiş konusunda destek olacaktır. Ustalığını da konuşturacaktır. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı beğenip abone olursanız, bildirimleri açarsanız bu tarz videolardan daha sık karşılaşacaksınız ve yararlanacaksınız. Kalın sağlıcakla.